Evet gençler, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden on bir Nisan Cuma. Bu kanal artık bir nevi benim yaşadığım sıkıntıları anlattığım bir kanal oldu ama yap- yapacak bir şeyim yok. Bugün yine çalışamadım. Nedenini şimdi anlatacağım. Bu arada ben böyle bir tık bahane buluyormuş gibi hissettim kendimi de. Bugün birazcık bu haftanın yorgunluğunu falan da attım diyebiliriz. Zaten o eve kaç? iki üç gibi falan geldim. Neyse işte. Ee, şimdi yatacağım hatta. Programı falan yaptım. Bir saat çalıştım. Şimdi yatış yapacağım. Ee, anlatayım. Şöyle, geçtiğimiz yayında bahsetmiştim zaten. Benim okulum maddi sıkıntılardan dolayı geçen hafta kapatılmıştı. O tatilden önceki hafta. Sahip aranıyordu okula. Bulunmadığı için okul tamamen kapatıldı ve işte özele gitti tekrardan. Okulun anlaştığı bir özele gitti gitmek isteyenler. Lakin ben son iki ay kalmışken tekrardan başka bir ortama girmek istemedim ve geçen sene, yani bu sene içerisinde geçen sene ayrıldığım okuluma, ayrıldığım devlet okuluma geri döndüm. Köyüme döndüm diyebiliriz bir nevi. Mutluyum aslında, ne yalan söyleyeyim. Tekrardan orada olacağım için, beni seven insanların içinde olacağım için mutluyum. Daha bu arada herkese anlatmadım işte. O eski okulumdan YouTube kanalımı izleyen varsa öğrenecek ama ee, neyse. Dediğim gibi artık tekrardan eski okulumdayım. Ee, şimdi edebiyat sınavlarına vesaire de çalışmam lazım ama çok fazla beni darlayacağını düşünmüyorum. Zaten fizik, kimya, matematik ve biyolojide sıkıntı yok. Ne yalan söyleyeyim, bugün bu arada bu okulda hani neredeyse yedi sekiz ay geçirsem bile duygulandım. Güzel bir okuldu. Benim için güzel bir maceraydı. Sonu böyle bitmeseydi iyi olurdu ama böyle bitti. Yapacak bir şey yok. Ben de şimdi tabii zor bir sürecin içindeyiz. Sonuçta yetmiş gün kaldı. Artık sürekli ders çalışmamız lazım. Lakin ben belli bir süre daha okula gitmek zorundayım her insan gibi. Hani son birkaç haftadır bayağı gitmiyordum. Zaten araya tatil falan da girdi. Evde rahat rahat çalışıyordum. Lakin şimdi düzenli bir şekilde okula gidip okul sınavlarına çalışmam lazım. Bu durumdan hiç şikayetçi değilim. Hiçbir sorun yok. Lakin tabii hani sakin bir şekilde ilerleseydi daha güzel olabilirdi. Ya ama Şanışer'den yani rüzgar süt limanken söğüt dalı bile güçlü. Asıl mevzu fırtına koptuğunda koruyabilmek imiş aynı duruşu diyorum. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Cumartesi akşamı tekrardan yayın var. Hatta bunu da açıklamasını yapayım. Her cumartesi akşamı. Tam saati net söylemeyeyim. Toplulukta ben yine paylaşırım ama dokuz dokuz buçuk civarında yayınları açıp bir iki saat sohbet ettikten sonra işte haftanın değerlendirmesi olur. Aramızda goy goylar olur. Goy goylar olur ki bu sohbetler genelde ciddi manada bir görüntülü konuşma, böyle bir arkadaşınızla, sevgilinizle görüntülü konuşma samimiyetinde oluyor. O yüzden hepinizi bekleriz yani. Ben dediğim gibi burada gördüğünüz gibi normal hayatımda da aynen buradaki bir adamım.
Neyse işte onun da açıklamasını yapayım. Her cumartesi akşamları saat dokuz dokuz buçuk gibi, dediğim gibi saati ben öncesinde topluluktan paylaşıyorum. Yayınlarımıza devam edeceğiz. Okul olsa bile ben yine videolarıma hız kesmeden devam edeceğim. Zaten çalışmamı çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü ben hırslı bir insan evladıyım. Çok etkilemez bence. Etkiler de çok yorar ama çalışma saatlerim bence felaket düşmez. Bakalım sınav haftası geliyor. Zorlayabilir. Ama bu hafta mesela full evdeyim. Nakil başvurumu yaptım. Lakin bu hafta kabul etmiyorlar. Öyle birazcık geç oluyormuş o işlerde biz. Yani geçen sene hayatımda ilk defa kendim nakil almıştım özele. Bu sene ikinci defa oldu. Okul değiştirmem. Ortaokulda değiştirmiştim ama o ben hani bilmeden değişti. Direkt tak diye değişti o. Ben hiçbir etkim yoktu. Hiçbir şey yapmadım. Neyse. Uzatmıyorum. Teşekkür ederim. Bu da bu videona da olaylar olaylar iki olsun. Komik ya. Gerçekten çok sansasyonel bir sene geçiriyorum da. Heyecanlı, bilmiyorum. Uğraşıyoruz işte gençler. Teşekkür ederim hepinize de videoyu izlediğiniz için. Ee, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Hepinize iyi çalışmalar.